Bu nefs mertebesinde genelde yolcuya, yani bu nefs mertebesine ermiş kişiye e, erenler, mürşitleri, Allah dostları hak esmasını verir. Teferruatını ara verdikten sonra sizlerle daha derinlemesine konuşacağız. İnşallah. Hak esması enteresan bir esmayı ilahidir. Allah'ın enteresan bir sıfatıdır. Şöyledir. Her gördüğü kişinin haktır ama gördüğüne hak derse <laughs> şirke girer. O yüzden sadece görür, anlar. Ayvaya baktığında onun hak olduğunu bilir ama ayva der. Yani tam bir gönle doğuş, onun hakikatinin gönle doğuş tarafıdır. Atıyorum ağaç haktır ama ağaca gidip haksın derse, yani ağacı putlaştırırsa şirke girer. Ama derse ki, bakın derse ki bu haktandır, sıkıntı yaşamaz. Bakın çok ince bir çizgiyle söylüyorlar ifadeyi. Karşısındaki her şeyin hak olduğunu biliyorlar. Hak esmasının tezahürü olduğunu biliyorlar. Fakat tabiri caizse hemen dönüveriyorlar. Cümleyi şöyle çeviriyorlar. Hak ama haktandır. Hazreti Hallaç fena fillah makamındaki bir zat-ı şerif. E, cennet mekan. Fena fillah yani Allah'ta fani olmak. Bütün o varlığını hakta yok etmek. Sadece onun varlığını kabul etmek. Tabii Hallacı Mansur Hazretleri'nin hikayesi ilginç. O e, bilerek bunu söylüyor, ikrar ediyor. Çünkü bir gece öncesi bir dostuyla sohbet ederken diyor yarın kellem alınacak diyor. Yani o hikaye başka. Eğer bu konuda hani bir şey okumak isterseniz e, Allah rahmet eylesin, Yaşar Nuri Öztürk'ün doktora tezi vardır Hallacı Mansur diye. Onu şiddetle öneririm. Çünkü o konuda rahmetli en doğru şeyi, yani en doğru anlatıyı Yaşar Nuri Hoca yapmış. Ee, bulunuyor galiba piyasada hala Hallacı Mansur diye. Hallacı Mansur o makama eriyor, çıkıyor, bilerek sırrı ortaya atıyor. Diyor ki enel hak. Ben hakkım. Bakın dikkat edin, ben hakkım. Hallaç yalan söylemiyor. Hallaç gerçeği söylüyor. Ama halk buna hazır mı? Değil. Yani işin kabuk tarafında kalanlar, şeriat tarafında kalanlar ne yapıyor? Hallaç sen Allah'a şirk koştun diyorlar. Hallaç zaten dünden razı.
Çünkü bir gün önce dedi kellem alınacak diye. O kendince Rabbine kavuşma yolları arıyor. Yani hikaye uzun ama keyifli. Hasılı Hallac'ın kelle falan alınıyor ama şimdi ortada bir gerçek var. Hallaç niye bunu söyledi? Enel hak dedi. Çünkü o her şeyde hakkı seyrediyordu. Kendindeki benliği o kadar çok eritmişti ki artık Allah'ın izniyle onda bir benlik kalmamıştı ve ikrar etti. Enel hak, ben hak. Benden konuşan o, benden görünen o, benim bütün sıfatlarım o dedi. Ama mesela bunun bir sonrası da o fena fillah'tan bunu söyledi. Bunun sonrası beka billah. Yani Allah'tan tekrar varlık alemine geri dönmek diye tarif eder büyükler. Hallaç bilerek fena fillah'tan ne dedi? Enel hak. Yalnız ben hakkım dedi. Dikkat edin. Orada da kendine atfetti bilerek. Normalde ene denmez. <laughs> O bilerek onu söyledi. Yaşar Nuri Hoca o kitabını okursanız ne demek istediğimi anlarsınız. Ene yani ben hakkım demek Allah'a sınırlamak demektir. Allah sınırsız bir varlıktır. Ama Hallaç orada bir e, eren e, şeyi yaptı. E, tilkiliği diyelim ona, tatlı olsun hani. Bilerek bir şey söyledi. Çünkü erenler bunu yapar yani. Dikkat üstüne çekmek için. Çünkü Hallacı Mansur'un yaşadığı dönemde çok büyük sıkıntılar, insanların inançlarıyla ilgili problemler vardı. Hallaç bir ispat için canını verdi. Dedi ki hepinizde nur var, hepinizde nuru ilahi var. Ben çıkıp ortaya delikanlı gibi söyleyeceğim, kellem gitse de. Hallaç bunu yaptı, o yüzden enel hak dedi. Yani ben hakkım dedi. Feda etti kendini. Niye? Onlar onu yapar çünkü. Ama cellat vurdu kafaya. Kan nasıl yazıldı, nasıl düştü yere, kan nasıl akmaya başladı pardon. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Tarihsel kayıtlarda mevcuttur. Hikaye değil yani. O şekilde yazdı oraya Arapça. Yani o bilerek bir şey yaptı. Ama nefsi mutmaine, şimdi buraya geri dönelim bağlayarak. Her şeyi haktan görme hali, derler ki Hallacı örnek gösterirler. Bak Hallaç fenaya erdi. Enel hak dedi. Ha, sen de yavaş yavaş oraya doğru gidiyorsun. Hallaç gibi sakın ha coşma. Bütün sır elinden alınır. Bu şu demek, baktığın her şeyde onu görme meziyetini senden alırız. Sana ırcı diyen onu kaldırabilir de. Veren alabilir de geriye. O yüzden nefsi mutmaine sırdaşlık makamıdır. Aynı zamanda.
Allah'ın dostu, <laughs> dostluğuyla müşerref olunmuş bir yerdir. O yüzden hazretlik makamıdır. O yüzden ey huzura ermiş nefs makamıdır. Şimdi biz hepimiz Allah'ın huzurundayız değil mi? Ben söyleyince aklımıza geldi. Ben de dahil olmak üzere değil mi? İşte o huzurda olma hali şu. Her dem izlendiğini düşünmek değil. Bakın huzurda olduğunu deyince biz sanki Allah tarafından izleniyormuşuz zannediyoruz kendimizi. Sakın ha. İnsanı şizofren yapar o. Öyle bir şey yok. Şimdi bize böyle öğretiyorlar. Allah gökyüzünde. Eskiler öyle derdi Anadolu. Gökyüzünde Allah. Nasıl gökyüzünde Allah yani? Yani gökyüzü diyecek de öyle diyor. Gökyüzünde. Allah yeryüzüne inmiyor mu? İniyor bazen. Ben çocukken böyle anlatıyorlardı. Hani canı sıkılınca çıkıyor bir tatil. Sıkılınca da iş için iniyor aşağı hani böyle insanlar gibi falan. Saçmalık. Eskiler anlatmış ama saçma anlatmış. Şöyle düşünün. Huzurdayız deyince Allah bizi izliyormuş gibi. Her taraftan izliyormuş gibi. Sizden bakıyor dışarıya. Fark et. Onu fark et şimdi. Bak, kritik eşik burası. Nasıl huzurda? Sana hissettiriyor. İçsel bir huzurla sana hissettiriyor. Seni imtihan ediyor. Ailenle imtihan ediyor. Arkadaşlarını imtihan ediyor. Hayatını imtihan ediyor. Ama gönlünde bir teslimiyet var. Hepsi ondan diye dedirtiyor sana. Hepsi diyor ki ondan. Bak. En sıkıntılı şeyleri yaşar insanlar gönlünde müthiş bir teslimiyet vardı. Bu da Allah'tan, bu da Allah'tan, bu da Allah'tan. Laf sen söylemez bunu. O insanın yanına gittiğinizde anlarsınız. Ya işte çok büyük sıkıntılar yaşadın. Ne yapalım? Allah'tan işte. Yani bu da gelir, bu da geçer. Bunun sözünü de söylemiş erenler. Bu da geçer yahu diye. Bakın sözün sonu neyle bitiyor? Yahu. Hu. Bunların hepsi ondan. Bunların hepsi ondan demek. Yahu. Ha bir de edep yahu var. Bunu konuşuruz. Aynı zamanda burası edep yahu'nun da olduğu bir makamdır. Edep yahu. Ha, başka bir yerinde makamıdır. Haddini bilmeyene haddini bildirilen bir makamdır. Buranın çok ismi var ama mutmaine diye kalsın. Asli ismi bu. Yani deneyimsel deneyimsel anlatıyorum. Ben arkadaşlarımızdan, büyüklerimizden, abilerimizden dinlediğim şeyleri sizinle paylaşıyorum. Ne demek haddini bilmeyene haddini bildirilen makam? Tokat atmaya gönderilen derviş hikayesini bilir misiniz? Böyle dört kişi oturuyor, biri geliyor, vuruyor ona tokat atıyor. İkincisi vuruyor ona bakıyor. Üçüncüsü hiç bakıyor indiriyor. Dördüncüsü oralı bile olmuyor tokatı. Yani ensesine vurulan tokatta dönüp bakmaya tenezzül bile etmiyor. Diyor ki Allah'tan.
Orada hem edep yahu var, hem bu da geçer yahu var. Her şeyin Allah'tan olduğunu bileceksin, üstüne düşen kulluk vazifesini yapacaksın ama. Şu demek değil, saldım çayıra Mevlam kayıra, her şey Allah'tan. Öldür kendini gitsin. Olmadı o, yanlış anladım. <laughs> Konuyu yanlış anladım. Sabrı da öyle anlıyorlar ya. Sabrediyorum. Nasıl? Evde oturup bekliyorum. Sabır gayret etmen demek. Sabır senin mücadele etmen demek. Sabır çabalaman demek. Sabır çözüm araman demek. Kavramların içini boşaltırlarsa ondan sonra cacık gibi anlarız mevzuyu. Öyle değil. Yani <clears throat> şimdi nefsi mutmaine, huzura erdi. Allah tarafından tabiri caizse nasıl söyleyeyim? Ee, bütün o çevrelendiğini, kuşatıldığını hissetti ama bir o kadar da beşer gibi davranmakla görevli bir yer. Yani o insanlar sürekli böyle hmm, elde tesbih gezmezler. Şakalaşırlar, gülerler, espri yaparlar. Daha da ileriye gideyim, nüktedan tipler küfreder. Zannediyorlar ki, çünkü bir şeyle karıştırıyorlar ki, Budist rahiplere benzetiyorlar. Hak dostlarını öyle değil. Onlar halkın içinde. Halk ne yaparsa onu yapmaya memur tiplerdir. İşte oturmuş böyle bir köşeye çık şık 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 Allah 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 gir. Kardeşim onu o gece yapar. Tenhada yapar. O yariyle tenhada buluşur. Öyle senin gözüne soka soka Allah Allah diye gezmez elde. İki elde doksan dokuzda gezen mi gördüm ben? doksan dokuzluk tesbih almış iki eline şakır şakır geziyor sanayi sitesinde. Yani şey ninja bir de giymiş cübbeyi. Hani uçan seccadeyle gezecek. Herhalde seccadenin motoru bozulmuş, sanayiye o yüzden gelmiş. Hani böyle şık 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 geziyor böyle. Öyle değil o yani. Riya olmayacak. Karşındaki insanı incitmeyeceksin. İbadet etmeyen bir insanı incitemezsin. Davet edebilirsin. Nasıl? Cehenneme gidersin yapmazsan diyemezsin. Kendi cehennemini ona yaşatamazsın. Sevdireceksin. Nasıl? Senden öyle bir yansıyacak ki o diyecekler ki ya kardeşim, ya bu adam da inançlı ama ya bu adamla sohbet ettiğimizde biz böyle içimiz huzur doluyor. Heh, bak o. O sevdirme yolu o. Sahabe geliyor diyor ki Hazreti Peygamber'e, ya Resulallah biz de senin gibi anlatıyoruz. Yani bakın çok enteresan. Biz de senin tebliğ ettiğin gibi söylüyoruz fakat hiç etkileyemiyoruz. Hazreti Peygamber tebessüm ediyor. Onlar sizin sözlerinize değil, davranışlarınıza bakar. Nokta. Davranıştan geçen enerjiyi karşı taraf alır.
İnsanlar hangi e, konumda, hangi nefs mertebesinde olursa olsunlar hiç fark etmez. Bir insan sözüyle davranışı bir tutmuyorsa karşı taraf bunu bilir. Dersin ki konuştuğu gibi yaşamıyor. İnsanlar çelişkili insanları sevmezler. O yüzden Hazreti Peygamber çelişki için Araf'ta kalmak der. Der ki Hazreti Pir, Mevlana Hazretleri, ya göründüğün gibi ol, ya olduğun gibi görün. Yunus ne der? Görünen o, gösteren o, Yunus'tandır oynatan o. Hacivat'la Karagöz gibi yani. Yunus rolünde bana oynatır der. Bunu nereden söyler? İşte bakın, bunu nefsi mutmaineden söyler. Hak sırrına erdi mi? Niyazi Mısri Hazretleri öyle diyor. Hak sırrına erdim, sırrım bana sır sakla dedi. Niyazım hakka idi, kendimi kendimde secde eder buldum. Ha. Artık orayı düşünün siz. Bu kadar yeter.